Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün şöyle oturdum kameranın karşısına ve sizinle güzel mi güzel bir makyaj yapalım dedim. Ama bugün aslında sadece makyaj yapmayacağız. Aynı zamanda dünya için faydalı ve güzel bir şey yapacağız. Çünkü bugün makyajımda kullanacağım ürünlerin tümü vegan ürünler arkadaşlar. Şimdi belki bazılarınızın kafasında vegan makyaj ne demek gibi sorular oluşmuştur. Ben hemen size kısaca açıklayacağım. Vegan ürünlerin özelliği şu arkadaşlar. Vegan ürünlerde herhangi bir hayvansal içerik bulunmuyor. Bu makyaj ürünleri sadece bitkisel yağ ve özlerden üretiliyor. Yani aslında vegan makyaj ürünlerinin yoğun pigmentasyonu ve çok renkli yapısı bitkilerden geliyor diyebiliriz. Ve şöyle bir algı da var. Baştan onu da söylemek istiyorum. Sadece veganlar vegan makyaj ürünleri kullanabilir. Bu yanlış arkadaşlar. Hepimiz vegan makyaj ürünlerini kullanabiliriz. Bugün benim yapacağım gibi. Evet, isterseniz yavaştan makyajımıza başlayalım. Ben şöyle cildimi nemlendirdim. Dudaklarımı da nemlendirdim. Şu gözüm bir tık kızardı. Çünkü kaşıdım. Ama önemli değil. Şimdi ne yapalım? Fondötenle başlayalım isterseniz. Kullanacağım fondöten Nyx Professional Makeup'ın Born To Glow fondöteni. Ben fondöteni çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten cildimi filtreli gibi yapıyor. Zaten siz de şimdi göreceksiniz. Elime bir miktar alıyorum. Sonra da çok sevdiğim kabuki fırçamla yüzüme uyguluyorum. Bu fondöten içerisinde jojoba yağı ve E vitamini var. Bu da cildin doğal ışıltısını ortaya çıkartıyor aslında. Çok fazla renk seçeneği var. Yani yanlış hatırlamıyorsam kırk beş farklı renk seçeneği var ve her cilde uyabiliyor. Cildimi ne kadar güzel yaptığına bakar mısınız? Şimdi kapatıcıya geçebiliriz. Kapatıcı olarak da yine Born To Glow kullanacağım. Concealer'ın şöyle sünger bir aplikatörü var arkadaşlar ve gerçekten çok kolay uygulayabiliyorsunuz bu aplikatör sayesinde. Bu arada kullanacağım tüm ürünler Nyx Professional Makeup'a ait olacak. Ki zaten N Y X'in portfolyosunda çok fazla vegan ürün var. Eğer bilmiyorsanız. Ben de bilmiyordum bu arada, yeni öğrendim diyebilirim. Şimdi kapatıcıyı gözümün iç köşesine ve şöyle dış köşesine uyguluyorum. Biraz da dudak çizgimin hizasına şöyle yukarıya doğru uyguluyorum. Bu da aslında yüzümün daha çekik görünmesine yardımcı olacak. Şöyle tok uçlu bir fırçam var, kapatıcı fırçam. Bununla uygulayacağım. Gerçekten çok güzel kapatıyor ve göz altlarına güzel bir aydınlık veriyor. Ten makyajını kabataslak bitirdim. Bir tek aldığım kaldı. Onu göz makyajından sonra uygulayacağım. Şimdi kaşlarımızı şöyle dimdik yapalım ve göz makyajımıza geçelim. Kaşlarım için Control Freak kullanıyorum. Asla beyaz kalıntı bırakmıyor ve gerçekten taş gibi yapıyor kaşlarınızı. Fırçası da çok güzel. Bakar mısınız ikisi arasındaki farka? Ki bu birazcık kalkık yani. Tamamen düşük haline uygulasam deli gibi fark ediyor.
Kaşlarınız tüm gün böyle kalıyor arkadaşlar. Bayılıyorum. Şimdi artık gözlerimize geçebiliriz. Tam benlik bir makyaj yapacağım. Çünkü inanılmaz güzel bir palet kullanacağım. Ultimate Shadow. Bunu zaten ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Özellikle karantina döneminde ben de çok fazla gördünüz bu paleti. Bu arada ben paletin vegan formüle sahip olduğunu bilmiyordum. İnanılmaz bir pigmentasyonu var. Zaten kendiniz de göreceksiniz birazdan. Çok güzel ve böyle tozutmuyor da yani. Bayılıyorum. Şöyle açık bir renkle gözlerimin üzerinden pıt pıt geçiyorum. Sonrasında şöyle bir geçiş rengi uygulayacağım. Bu pembişi alıyorum. Ve gözlerimin dış köşelerini birazcık belirginleştirmek için daha koyu bir renk alıyorum fırçama ve şöyle kalem bir fırça kullanıyorum. İki rengi birbirine güzelce harmanlamak için biraz daha tok uçlu bir fırça alıyorum elime ve içeriye doğru karıştırıyorum. Birazcık şöyle yanlardan yukarıya çekebilirsiniz. Alta çok fazla kaçırmamak suretiyle. Ve sonrasında da parmağıma şu ışıltılı bebeksi rengi alıyorum ve gözlerin iç köşelerine uyguluyorum. Benim en sevdiğim uygulama bu herhalde. Ve tekrar az önce kullandığım fırçamla çok hafif karıştırıyorum. Geçişi yumuşatıyorum diyebilirim. Sıra geldi eyeliner'a. Benim favorim Epic Ink Liner'ı kullanacağım arkadaşlar. Hatta sadece benim değil, bence çoğu insanın favorisi bu eyeliner. Çünkü inanılmaz kolay uygulanıyor ve gerçekten simsiyah. Çok fazla böyle içeriye de girmeyeceğim. Sadece gözlerin dış köşesine incecik bir eyeliner çekeceğim. Maskara uygulamadan önce içimden şöyle gözlerimin alt kısmına hafif bir renk vermek geldi. Bence makyajı daha iyi tamamlayacak. Aynen, bu kadar yeterli. Şimdi geçelim maskaramıza. Maskara olarak On The Rise kullanacağım. Kirpikleri tek tek kavruyor arkadaşlar ve gün boyu lifting etkisi yaratıyor. Ben çok seviyorum. Evet, göz makyajım bitti. Şimdi birazcık yüzümü canlandıracağım. Bunun için de Sweet Cheeks allığı kullanacağım. İçinde shea yağı var ve anında yüzüme canlılık katıyor ve arkadaşlar gerçekten inanılmaz kolay uygulanıyor. Şöyle bir aplikatörü var. Hemen yanaklarınızı sürüyorsunuz ve parmaklarınızla dağıtıyorsunuz. Çok kolay. Ben birazcık burnumun üstüne de uygulayacağım. Ve şimdi son aşama dudaklar. Benim favori rujumu biliyorsunuz arkadaşlar. Soft Matte Cannes.
Bayılıyorum bu ruja. Üniversiteden beri favori ve bu ürünün asla ama asla vegan olduğunu bilmiyordum. Öğrendiğimde çok sevindim arkadaşlar. Bu rujun özelliği kremsi opak yapısıyla dudaklarınızda mat bir bitiş bırakırken asla rahatsız etmemesi. Yani hem mat hem de o yapış yapış hani böyle sert olan rujlar var ya, onlardan değil. Ve makyajımı bu şekilde bitirmiş oldum. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada kullandığım ürünlerin hepsini açıklamalar kısmındaki linke ekliyor olacağım. Eğer siz de denemek isterseniz ya da merak ederseniz oradan bakabilirsiniz. Sizi kocaman seviyorum ve kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.